Evet arkadaşlar, bugün matematik videosu çekeceğiz. Evet, matematik videosu diyorum. Çarpma işlemleri yapacağız. Üçüncü sınıf, beşinci sınıf fark etmez. Sanırım çoğunlukla üçüncü sınıf yapacağımız için üçüncü sınıf yazacağım. Hadi bakalım videoya başlayalım. Geliyoruz. Oraya şimdi üçüncü sınıfların en zor sorulardan. Kaleme bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar kötü bir en son ben bu kalemi yapmayı unutmuşum. Yanlış şey. Dur arkadaşlar. Ayarladım. Az yazıyoruz. Hazır mısınız? Yazdık. Ne yazıyorduk? Eh. Bu da kötü. Arkadaşlar bunu alıyoruz. Arkadaşlar on beşi bu sefer güzel oldu. on beş kişi dokuzla çarparlı ve eşittir skor on beş çarpı dokuz demek. Yani dokuz, dokuz kere dokuz kere beş kırk beş. Değil arkadaşlar. kırk beşi alıp yukarı verirsek
Sarıl bana. Sarıl bana, sarıl bana, sarıl.
bu da kırk beşimiz var.
Bana sarıl. Ya sarılsana.
Ha, buradaki dördü siliyoruz.
Sarıl, gırtma gırtma.
Bu da beşimiz kalıyor. dördü karşı tarafa atıyoruz.
Bir sarıl, bir tane sarıl, bir tane.
dört olduğu için ama dördü hemen çarpmıyoruz. dokuz ile biri çarpıyoruz, dokuz ediyor. dördü ekliyoruz, on üç ediyor. Ve on üç ettiği için cevabımız tam tamına yüz otuz beş oluyor. Aynen sen hesap makinesiyle kontrol edebilirsiniz. Ben yanlış yapmış da olabilirim ya da doğru da olabilir. Bilmiyorum. Hesap makinesiyle kontrol edebilirsiniz. Ve bir dahaki tam tamına on tane sorumuz olacak. Bu birdi. Biri attık. Şimdi silelim. Sil.
Niye sana yapıştı ya?
Arkadaşlar ben şu silginin boyutunu büyütmeyi unutmuşum. Arkadaşlar şimdi geldik. Gördüğünüz gibi zorluyor. Kolay silinmiyor.
Bak arkadaşlar. Şimdi bu çok fazla atıyor. Silelim. Ekranımız siyah. Siyah seviyorum diye yaptım. Ve geliyoruz. Böyle bir boyama yapamıyor gibi oldu ya arkadaşlar. O saçma. Gördüğünüz gibi bir daha siyah ekrana. Geldik boyamıza. Şimdi hazırsanız şunu yapıyoruz. Burada sıradaki biz dokuz, bu sefer sekiz ile yapacağım işimizi. sekiz çarpı otuz beş. Bunu kolay bilmez, bilebilir. Kolay olması ya da zor olabilir. Bilmiyorum. Çarpacağım. Ben de bilmiyorum tabii. Ama buluruz. Kolaydır. sekiz, sekizde beşi çarparsak kırk eder. kırk kırk yazdık. Dı. Sıfır kaldı. Siliyoruz. Her zaman sonra ilk böyle sekizde beş yaptığımda böyle sayıları ilk yaptığımızda yanındaki böyle çift sayıysa buradaki sayıyı siliyorsun. Sildikten sonra üç, ikinci sayıyı üstüne yazıyorsun. Ve ama öyle hemen yapmadan önce sekizi üç ile çarpman lazım. Sonra dördü ekliyor. sekiz kere üç yirmi dört. dördü daha ekle yirmi sekiz. Tam tamına skor iki yüz seksen. Cevabımız iki yüz seksen olduğu için skor her zaman gibi cevabımız tam tamına iki yüz seksen oluyor. Şuradan kenarda bakayım kaç dakika oldu da. dört dakikada şu anda ders işliyoruz. Ve beş tane yapmayı düşündüm. Vazgeçtim beş, dört tane de. Önce bir ikiye. Ve geri geliyoruz. Her videoyu doldurup isterseniz siz yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu silmem lazım acil. Koş koş koş. Sil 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 sil. Gördüğünüz gibi sıradaki şeyimiz kalemimizi alıyoruz. Ve üçüncü şeyimizi yazıyoruz. Bu zor olacak. yedi ile bir şey yapacağız. Neyi? kırk yedi. Bunu bilebilir, bilen bilirsin. yedi kere yedi kırk dokuz. Burası kolay tarafı. kırk dokuzu alıyoruz. Buraya yazıyoruz. dördümüzü burada kapatıyoruz. dokuzumuzu buraya geçiriyoruz. Hemen diyoruz dördü üstüne yazıyoruz. Ama arkadaşlar üste çektim. Şurada durdurma şeyimiz var.
Geliyoruz yedi ile dördü çarpacağız. Hemen oradaki üstteki dördü almayacağız. yedi ile dördü çarpacağız. Eğer dördü alırsak bu da sekiz olur. Sonucumuz yanlış olur. Evet, sınavda böyleyse ayvayı yediniz böyle yaparsanız. yedi çarpı dört kaç eder? Tahminle edelisi ben unuttum ben. Kaçtı? Yorumlar yazarsınız. Ben şimdi bulup geliyorum. Bir dakika. Kafamda toplayıp falan filan. Evet, yedi ile dördü çarparsak cevabımız yedi çarpı dört yirmi sekiz olur. Ve cevabımız iki yüz seksen dokuz olur. Yanlış da yapmış olabiliriz. Onu söyleyeyim. Dikkat edin ve yanlışımızı gördük. Arkadaşlar yanlış yaptık. Şuradan bir silelim. dört eklemeyi unuttuk. otuz iki. üç yüz yirmi sekiz. E şuradan bu fırça değil de şurada bir fırçamız var. Tabii rengimizi size şurada uğraşmamak için rengi burada böyle bir yeşilisi bir şey yazıyor istiyorum. Şurayı da izleyin. Bir arkadaşlar bak bir yazıyor. Arkadaşlar yazamadım hala dedim. Bir daha yazayım. Bak bir yazıyoruz. Arkadaşlar. Bir ne yazıyor? Like. Ve elli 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 O B O B N O böyle. İyi yazamadım. Dur geri gel. Eh. Bir like elli abone istiyoruz. Yazdığı gibi. Şimdi bunlar bir de yazacağım bir şey daha var. Bunlar istiyoruz. Yazdım gördüğünüz gibi. Kesinlikle gelsin. Fazlası da gelebilir. Yorum yapmanıza gerek yok. Yorum da yapın fark etmez. Kötü yorumlar kabul ederim. Tam tamına oluyor ve geliyoruz bir daha geri. Ve bu hala da arkadaşlar. Bu dördüncüydü evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen silelim. Ve sonuncu sorumuz geldi. Sonuncu sorumuz. İşte mesaj geldi. Şarjı on beş kalmış. Yandan görürsünüz sanırım.
Cevabımız geliyor şimdi. üç, iki, bir, sıfır. Dur arkadaşlar ayarlayayım ben. Geliyor cevabımız dokuz, dokuz, elli bir, dokuz. Şimdi geldi cevap. Hızlı sorumuza. Bu kolay. elli çarpı yedi. Çok kolay. Soru kolay soruyorum. Tam hatırlamıyorum. dört mi beş mi? Hala dört yaptık falan beş. Hatırlamıyorum işte. beş kesin bu. Büyük ihtimalle. Ya yorumlara yazarsınız kaçıncı saydı. Bu beşinci. Eğer dört ise dördü geçtiysek evet yazın. Hayırsa hayır yazın. Öyle olsun. Geldik şimdi elli çarpı yedi bize. Cevabımız kolay olacak. Çünkü bu da bir soru. yedi çarpı sıfır oluyor değil mi? Bu da sıfırımız geldi. sıfır. yedi çarpı beş kaç eder? otuz beş. E, bu kadar kolay. Cevabımız üç yüz elli. Bu kadar kolay ve bugünlük bu kadar. Herkese güle güle. İyi kalın, sağlıklı kalın. Videoyu izleyin, abonemizi atın, like'ımızı atın. Şunu unutmayalım. Gelelim. Şunları temizleyelim ekranımızı. Şunu unuttunuz herhalde. Dur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sakın ama sakın unutmayın. Sakın diyorum ha. Şunu. Unutanı mahvederim. Yazıyor böyle. Evet. Hızlıca bit, bit bak bak bit. Bit. Like elli oh, bu arkadaşlar yanlış yazdık bir yeri. O bu ne? Anladın mı? Bir like elli abone istiyoruz. Hemen giriyorsunuz, altta like şeyine basıyorsunuz. Efsaneli bir şekilde matematik videolarımıza devam ediyoruz. Ve videonun önüne de tam tamına ne koyacağımı söyleyeyim mi? Efsaneli bir matematik çarpması koyacağım. Hazırsanız bugünlük bu kadar. İyi bakın kendinize, sağlıklı kalın. Güle güle. Dur arkadaşlar olmadı. Gördüğünüz gibi bu kadar istiyoruz. Kesinlikle kesinlikle bu kadar videomuz. Tek var dedik, bir şey olmaz. Bu kadar videomuz. Sağlıklı kalmayı unutmayın. Her zaman abucu bu yemeyin. Çok yemeyin diyor.
Günde bir kere yemeyin. Hafta diyelim ki üç günde bir yemişsiniz. Siz o da da bir şey olmaz. Tamamen siliyorum burayı. Ya hazırsanız videomuz bu kadar. Bitiriyoruz. Güle güle.